Bir paragraf sorusu çözüyorsanız yapmanız gereken ilk iş soru kökünü çok iyi anlamak. Bu sıradan bir cümle değil, size söyleyeyim. Çünkü soru kökü sorunun çözümünün yüzde ellisi demektir. Hatta bizim öğretmenlerimiz de küçükken bize şöyle derlerdi. Çocuklar, bir soruyu anlamak sorunun çözümünün yüzde ellisidir. Şimdi ben de soruyu anlamaya çalışıyorum. Bakalım benden ne istiyor? Aşağıdakilerden hangisi bu parçada savunulanları destekler niteliktedir? Demek ki yukarıdaki metinde savunulan bir görüş var. Eğer bir metinde savunulan bir görüş varsa oradaki kişi, yani oradaki yazar kesinlikle benimle tartışıyor demektir. Eğer tartışıyorsa beni ikna etmeye çalışıyor. Eğer ikna etmeye çalışıyorsa yüzde yüz kişisel bir görüşü var demektir. Yani savunduğu bir görüş var. Ne ile ilgili peki? Sözünü ettiği konuyla ilgili arkadaşlar savunduğu kişisel bir görüş vardır. Yani demek ki benim konuyu yakalamam gerekiyor ve bu konudan yola çıkarak bu adam bana hangi görüşü empoze etmeye çalışıyor, inandırmaya çalışıyor. Şimdi okuyalım. Çoğu zaman edebiyat yapıtlarındaki bireyselliğin, yani demek ki şu anda mevzusunu ettiği şey, konuştuğu şey edebiyat yapıtlarındaki bireysellik konusu işleniyor. Peki buna ilişkin ne söylemeye çalışıyor diye düşünüyorum. Diyor ki edebiyat yapı, yapıtlarındaki bireyselliğin yazardan kaynaklanan, yazarın bireyselliğinden yansıyan bir nitelik olduğunu öne sürenlere rastlarız diyor. Yani böyle insanlar varmış. Edebiyat yapı, yapıtlarındaki bireysellik aslında yazara bağlıymış diye düşünenler var. Öylesine köklü bir inanıştır ki bu. Kesin doğruymuş gibi benimsenir. Muhtemelen bu adam bu görüşe karşı çıkacak. Derler ki edebiyat yapıtı bir birey olan yazarın damgasını taşıdığı için, yani yazarın özelliği, niteliği oraya yansıdığı için bireyseldir. Yazar biricik olduğu için yapıtı da biriciktir diye düşünüyorlar. İlk anda doğruymuş gibi görünen bu yargının kesin olmak şöyle dursun, birçok edebiyat yapıtı için düpedüz yanlış olduğunu söyleyeceğim diyor. Demek ki bu kişinin, yani şu anda konuşan, benimle söyleşen ve tartışan ve beni ikna etmeye çalışan kişinin kabul ettiği görüş şu: edebiyat yapıtlarındaki bireysellik tamamen esere bağlıdır. Yani yazara bağlı değildir. Yani peki bu bireysellik ne demek? Biriciklik. O zaman benim de seçeneklerde bu görüşü görmem gerekiyor. Yani edebiyat yapıtlarındaki biricikliğin yazara değil esere bağlı olduğunu ileri süren bir seçenek görmem gerekiyor. Şimdi A'ya bakıyorum. Unutulmaması gereken bir şey var ki bireysellik özerklikle bağlantılı olmasının yanında göreli bir kavramdır. Ne diyorsun sen? Yukarıda bireysellik özerklikle bağlantılıdır ve görecelidir diye bir ifade var mı? Hayır. Bu adamın karşı çıktığı bir görüş var. Arkadaş diyor, biriciklik eserle ilgilidir diyor. Yazarla ilgili değildir. Peki A'da böyle bir durum var mı? Hayır. Bunu atıyoruz. B'ye bakalım. Sanatçının kendi yaratıcılığıyla şekillendirdiği sözcüklerden oluşmuş bir yapıt topluma mal edilemez. Ne alaka şimdi? Yukarıda biriciklikle ilgili konuşuyor. Biricikliğin esere bağlı olduğunu söylüyor. Burada bambaşka bir gerçekten bahsetti. O zaman bu da bizde, bizle ilgili değil. Geçiyoruz burayı. C seçeneği tarihsel, toplumsal, dilsel açıklamalar edebi bir yapıt ortaya koyan kişinin biricikliğini zedelemez. Adamın görüşü şu: biriciklik esere bağlıdır, yazara bağlı değildir. Burada böyle bir mevzu var mı? Böyle bir gerçek var mı C'de? Hayır. D'ye bakalım.
İster kimliği belli bir kişi, isterse pek çok kişi tarafından, yani anonim kişiler tarafından, anonimler, anonim kişiler tarafından oluşturulmuş olsun. Biriciklik ancak yapıtın kendisindedir. Yani biriciklik yazara bağlı değil, esere bağlıdır. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı, yani yukarıda savunulanları ileri sürdüğü görüş nerede arkadaşlar? D'de var. Peki E'de de biriciklikten bahsediyor. Acaba aynı yönden mi işlemiş bunu? Biricikliğin ne anlama geldiğini öğrenmek için bireysel yapıtlarla anonim yapıtları karşılaştıralım demiş. Yukarıda biriciklik nedir öğrenmek istiyorsanız lütfen gidin bireysel yapıtları ve anonim yapıtları karşılaştırın diye bir şey söylüyor mu? İleri sürüyor mu? Hayır. O zaman bizim sorumuzun doğru cevabı tabii ki ne oldu arkadaşlar? D şıkkı oldu. Tekraren söyleyeyim, bir paragraf sorusunu çözecekseniz yapmanız gereken ilk iş soru kökünü çok iyi anlamak. Çünkü soru kökünü çok iyi anlamak sorunun çözümünün yüzde ellisi. Biz soru kökünde ne gördük? Bir tartışma gördük. Tartışmanın ne olduğunu biliyoruz. Tartışmanın bir kişinin kişisel görüşünü bir konuyla ilgili kişisel görüşünü benimsetmeye çalıştığını biliyoruz. Ve bu görüşü, görüşü yakalarsak arkadaşlar doğru, sorunun doğru cevabına çok daha rahat gidebileceğimizi biliyoruz. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah size güç, kuvvet ve başarma imkanı versin.